Kemoterapi veya lutesyum tedavisi görenler zatürre ve grip aşısı olabilirler mi? Tabii olabilirler. Bunların sadece etkinliğinin olması için zamanlamasını kendi hekimlerinin ayarlaması lazım. Yumuşak doku kanseri, PET temiz çıktı. Milimetrik bir tümör görüldü. Kemoterapi alır mıyım? Yani yumuşak doku sarkomlarında tümörün büyüklüğü ve çoğalma hızı, grade'i dediğimiz çoğalma hızı çok önemli. Çok milimetrik bir tümörse büyük ihtimalle kemoterapiye gerek olmayacaktır ama diğer özelliklerine de bakmak lazım. Lenf nodları ileride kanser yapar mı diye sormuş bir hastamız. Yani birçok enfeksiyon sonrası gerek boğazda, gerek kasık bölgesinde, gerek koltuk altında lenf nodları reaktif olarak gelişmekte. Bunların sonradan kansere dönüşmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bazen ama şüphede oluyoruz, takip ediyoruz acaba bu kanser mi değil mi diye. Bunların ileride tabii bazen olduğunu saptıyoruz ama birçoğu yani reaktif dediğimiz enfeksiyona bağlı gelişen lenf nodlarının böyle bir kansere dönüştürme riski söz konusu değil. Yüksek doz C vitamini kanser tedavisinde tamamlayıcı olarak katkıda bulunur mu? Standart tedavi esnasında veya standart tedavinin yerine verilmesinin bir faydası yok. Mutlaka normal standart tedavimizin uygulanması lazım. Bazı yerlerde, bazı inanışlara göre işte yüksek doz C vitamini kanser üzerinde etkili olabilir diye düşünülüyor. Ama insanlar üzerinde henüz deneysel, biz rutin olarak uygulamıyoruz. Pankreas kanserinde öneriniz var mı diye sormuş bir hastamız. Tabii hastalığın evresine göre, ne türde olduğuna göre, yayılım yapıp yapmadığına göre değişiyor. Ameliyat, kemoterapi, bazen akıllı ilaçlar kullanıyoruz ama pankreas kanserinin bir de çok yavaş ilerleyen türleri olabilmekte. Mutlaka biyopsi alınıp onun türünün iyi teyit edilmesi lazım. Onlardaki tedaviler çok farklı olabiliyor. Bir yıl önce meme kanseri atlattım. Kaplıca veya hamama gidebilir miyim diye sormuş hastamız. Sakıncası yok. Ama işte temiz olması lazım. İşte çok aşırı sıcaklar bazen tansiyonlarda düşmeye, tansiyon problemlerine yol açabiliyor. Bu açılardan dikkat etmek lazım. Meme kanseri açısından bir sakıncası yok. Sorularımıza devam ediyoruz. Kanserde genetik geçişler cinsiyet gözetiyor mu? Anneden oğula ve kıza geçiş riski aynı mı? Yani buradaki tabii kanserin türü önemli. Meme kanseri ise erkekte çok çok nadir tabii. Esas kız çocuklarına geçiş göstermekte. Ama bazı kanserlerde işte bağırsak kanseri burada her iki çocuğa da eşit oranda geçebilir. Eğer ailesel bir bağırsak kanseri, mide kanseri var ise. 2,5. Evre üçlü negatif meme lenf alınmış, kemoterapi alınmış, nüks riski nedir? Yani nispeten erken evre olduğunu söyleyebiliriz. Triple negatif olması biraz risk açısından artırmakla beraber erken safhada gözüküyor hastamız. Birçok özellikleri var. Tümörün kendine ait bir takım özellikleri, proliferasyon hızı, hastanın yaşı gibi. Bunlara bağlı olarak bir nüks hesaplanabilir ama bu bulgulara göre net bir oran veremeyiz ama erken evre olduğunu söyleyebiliriz.
Dördüncü evre akciğer kanseri iyileşir mi? Tamamen iyileşmesi biraz kullanacağımız tedavilerin etkinliğine bağlı. Eskiden evre 4 akciğer kanserinin tamamen iyileşmesi yok diye kabul ederdik ama şu günümüzde kullandığımız işte akıllı ilaçlar, immünoterapiler en azından tedavi kullanırken ve sürekli bu tedavilerin altında bazen tama yakın iyileşmeler görüyoruz. Bu özelliklere bağlı olarak değişmekte. Bağırsak başlangıçlı müsinöz adenokarsinom iyileşme şansı var mı? Tabii ki iyileşme şansı var. İşte ameliyat olduysa hastamız erken evre ise veyahut koruyucu tedaviler alması gerekiyorsa ve aldıysa iyileşme şansı tabii ki var. Meme kanseri nüksetmemesi için meme boşaltma önerir misiniz? Yani meme kanserinin tabii cerrahi olarak tedavisi çok önemli. Ama işte diğer memenin boşaltılmasının bazı özel meme kanseri türleri dışında tekrarlama açısından bir önemi yok. Genellikle estetik amaçlı olarak diğer memede de bazen boşaltma yapılıyor. Ama meme kanserinin iki taraflı seyreden türleri var. Bazı genetik birliktelikler var. O durumlarda diğer meme için de meme boşaltmasını yaptırıyoruz. Meme kanseri grade 3 hormon pozitif demiş hastamız. Bir de sayı yazmış ama o sayının ne olduğunu anlayamıyorum. İyi mi diye sormuş. Hormon pozitifliği iyi. Hem tedavi seçeneği hem de hastalığın daha yavaş seyretmesi açısından olumlu diyebiliriz. Pankreas nöroendokrin karaciğer metastazı stent faydalı mı? Stenti safra yollarında eğer tümör tıkanıklık yapıyorsa taktırıyoruz veya tıkanma yapma durumundaysa taktırıyoruz. Tabi bu durumlarda faydalı ama birçok hastamızda da stent taktırmıyoruz. Sarılık değerlerinin yükselmesiyle daha çok ilişkili. Lynch sendromu var. Kolon kanseri 3. evre. Sigarayı bırakamadım. Çok etkiler mi? Tabi sigaranın bağırsak kanseri üzerine de olumsuz etkisi var ama akciğer kanseri gibi direkt kanseri oluşturan faktörlerden değil. Ama tabi hastamızın ne yapıp ne edip bırakması lazım sigarayı. Fitoterapi ilaçları faydalı mı? Fitoterapi ilaçları işte kemoterapiler, akıllı ilaçlar, immünoterapiler gibi insanlar üzerinde denenmiş, etkinliği gösterilmiş tedaviler değil. Dolayısıyla ve bunların kullanımında bir düzensizlik var. Hani ne şekilde hangisi uygulanıyor, ne yapılıyor, etkileri nedir, yan etkileri nedir bilinmiyor. Dolayısıyla standart tedavilerimiz gibi faydalı olduğunu söyleyemeyiz. Kemoterapi sonrasında uygulanan kan iğneleri tansiyon yükseltir mi? Bu kan iğneleri direkt olarak tansiyon yükseltici etkisi yok ama bazen o kadar çok ağrı yapıyor ki hastalarımız işte acaba kanser kemiklere mi sıçradı, belime mi yayıldı gibi endişelere kapılıyor. Bunlara bağlı dolaylı yoldan tansiyon yükselebilir ama direkt olarak tansiyon yükseltici etkileri yok. Serviks kanseri atlattım, rahim over alındı, tekrar HPV olur muyum? Yani bunların yerleştiği organlar, özellikle bu jinekolojik bölge tabii alındığı için o bölgelerde tekrar yerleşme söz konusu değil ama bu HPV virüsü tabii baş boyun bölgesi başka yerlerde de olabiliyor. Yani hastamızın böyle bir endişeye kapılmasına bence gerek yok.
Non-Hodgkin B hücreli lenfoma tekrar riski nedir? Bu tabi hastalığın evresi, bunun non-Hodgkin lenfomaların bir takım patolojik özellikleri var. Bunlara bağlı olarak değişiyor. Ama bizim çok yüz güldüren hastalıklarımızdan, tamamen iyileşme ihtimali çok yüksek olan hastalıklarımızdan birisi. Kemoterapinin ileri yıllarda sebep olduğu etkiler nelerdir diye sormuş bir hastamız. Bu kemoterapi ilaçlarına göre değişmekte. Bazı ilaçlar işte akciğere, bazı ilaçlar karaciğere yıllar sonrasında zarar verebilmekte. Yine bazıları kalbe zarar verebilmekte. Ama biz bunların biliyoruz. Dolayısıyla bunları kontrol ederek bu ilaçları uyguluyoruz. Belli bir dozajın üzerinde bazı ilaçları vermiyoruz. Öngöremediğimiz yıllar sonra gelişebilecek yan etkiler yok. Yani bunların hepsini biliyoruz ve kendi kontrolümüzde kar zarar oranını gözeterek uyguluyoruz. CA125 artması kanserin nüksünü gösterir mi? Düşürmek için ne yapmalıyız? Bazı kanserlerde işte özellikle over, yumurtalık kanseri, meme kanserinde, bazen rahim kanserinde yüksekliği görülebiliyor. Bunun bir defalık hafif bir yüksekliği her zaman tabii nüksü göstermiyor ama takip edip periyodik olarak hep daha fazla artıyorsa tabii nükse işaret edebilir. Diğer tetkiklere işte PET'te, tomografide yapmamız lazım. Düşürmek için de uygulayacağımız yöntem tabii eğer nüks ise yeniden ameliyat, kemoterapi, akıllı ilaç, immünoterapi gibi tedavileri uygulamak olacaktır. Kanser olmamak için hangi vitaminleri kullanmalıyız? Geçen hafta benim bununla ilgili bir gazetede haberim çıktı. Hiçbir vitamini kullanmanın bir kanseri önleyici bir etkisi yok. Bazen hatta zararı olabiliyor. Vitaminleri almak, bol vitamin almak önemli ama bunları hep gıdalardan, bitkisel besinlerden almamız lazım. Hap şeklinde kullandığımız vitaminlerin böyle bir koruyucu etkisi yok. Tersine zararı da olabilmekte. Akıllı ilaç kullanıyorum, zerdeçal kullanabilir miyim? Yani bir ekstradan faydası olduğunu düşünmüyorum. Bazı akıllı ilaçlarda etkileşim yapabilir. Kendi hekimiyle hastamızın görüşmesinde fayda var. Meme kanseri metastaz yapar mı? Tabii ki meme kanseri metastaz yapabiliyor. Her kanser metastaz yapabiliyor. Ama hangi tür olduğuna bağlı, evresine bağlı. Bazı türleri daha invazif dediğimiz kötü kansere dönüşmemiş olabilir. Onlar yapmaz ama bildiğimiz standart meme kanserleri yapma tehlikesi olan kanserlerden birisi. 66 yaşında miyom var ve büyüyorsa sarkoma mı işaret eder? Tabii miyomun artık belli yaşlardan sonra çok büyümesini beklemiyoruz. Bazen miyomun içerisinde sarkom olabiliyor. Bunu takip etmek lazım. Büyük ihtimalle birçoğunda zaten sarkom çıkmıyor ama yine de bir jinekoloji doktoru tarafından takip edilmesinde fayda var. Trombosit kümelenmesi neden olur diye sormuş. Bu tabii bazı hastalıklarda ve ilaçlara bağlı olabiliyor. Antioksidan kanseri önler mi, tetikler mi diye sormuş bir hastamız. Teorik olarak antioksidanlar kanseri önleyici olduğunu söyleyebiliriz ama pratikte işte kullandığımız antioksidan bir vitaminin veya bir katkı maddesinin kanseri önlediğine dair bir veri yok. Ama tedavi esnasında işte bizim oksidasyonla tümör hücreleri öldürdüğümüzde böyle bir dışarıdan madde alıyorsak uyguladığımız kanser tedavisinin etkisizliğine yol açabiliyor.
Kan tahlilleri kanser için ipucu verebilir mi? Evetse hangisi? Belli tümör markerları var kan tahlillerinde. İşte bunlar işte erkekte PSA dediğimiz, erkek ve kadınlarda karsinom embriyonik antijen dediğimiz, bunları tarama amaçlı kullanıyoruz. Ama onun dışında direkt olarak kanseri gösterecek bir kan tahlili söz konusu değil. Şikayeti üzerine hastamızın bazılarını istiyoruz. Ama hani kana bakarak kanser vardır diyemeyiz ama ipucu veren bulgular mutlaka oluyor. Yani karaciğer testlerinin yükselmesi bazen hani belki de 1000 hastanın bir tanesinde kanserle ilişkili olabiliyor. Veya kan değerlerinin düşmesi, işte lösemiler vesaire dolaylı yollardan ipucu verebiliyor. Ama normal olup da artık kanser yoktur demiyoruz. Ama bir anormallik varsa araştırdığımızda bazen nadiren kanseri bulduğumuz, saptadığımız oluyor. Meme SEA ameliyat artı kemoterapi 5 yıllık haplar tüm hastalar için geçerli mi? Ameliyat geçerli olması gerekiyor hastalarımızda ama memenin tamamı alınmayabilir, bir kısmı alınabilir. Kemoterapi her hastada geçerli değil. Hastalığın, tümörün büyüklüğüne, evresine göre bazı hastalarda veriyoruz, bazı hastalarda vermiyoruz. Yine 5 yıllık haplar da tüm hastalarda geçerli değil. Hormon pozitifse, hormon duyarlıysa veriyoruz. Bazen 5 yıl değil 10 yıla tamamladığımız oluyor. Bazen hapları değişiklik yaptığımız olabiliyor. MDS hastalığı kanser sayılır mı diye sormuş bir hastamız. Direkt olarak kanser değil ama daha sonradan kan kanserlerine dönüşüm gösterebiliyor ama kemik iliğini etkileyen önemli bir hastalık. Hematoloji doktorların bunu takip etmesi gerekiyor. Kanser teşhisinde kesin tanı nedir diye sormuş bir hastamız. Kesin tanıyı biz tabii ki işte bir tümörden biyopsi alarak koyuyoruz. Onu gördüğümüz zaman kesin tanı konulmuş oluyor. Onun dışında her zaman çok çok düşük de olsa kanser olmama durumu, bazen enfeksiyon, tüberküloz, zatürre olma durumu söz konusu olabiliyor. Meme kanseri, Arimidex kullanıyorum, A vitamini almalı mıyım? Yani Arimidex kullanımıyla A vitaminin bir ilişkisi yok. Eğer bir eksiklik veya bir anormallik görülüyorsa, hekim öneriyorsa kullanılabilir. Bir hastamız PET tomografi çektirdim, tutulum var ama kan değerlerim normal demiş. Her kanserde, her tümörde tümör değerleri, tümör markerları yükselmiyor. Kanlarda bozulma olmayabiliyor. Dolayısıyla tutulumun tümör yönünden araştırılması, incelenmesi lazım. Tümör markerları normal olabilir.